Galatasaray'da Hatay maçından sonra şunu söyledik. Ben kırmızı kartı da yormuyorum meseleyi. Çünkü Galatasaray takımı Hatay maçından sonra önce ruh halinin geri gelmesi gerektiğini söyledik. Şampiyonluğa oynayan takımın ruh haline bürünmeliydi.
Evet.
İlk 11'inden yine 5 oyuncu değişti. Ama ruh hali değişmedi Galatasaray'ın. En önemli detay bu. Galatasaray mesela Levent Hoca'nın söylediğine hiç katılmıyorum. Pozisyon sayısına bakarsan sen iyi oynadım dediğin dakikalarda rakibin senden fazla gol pozisyonuna girmiş. Nasıl iyi oynamış olabilirsin? İyi falan oynamadın. Çok pozisyon veriyorsun her şeyden evvel. Bu kadar şampiyonluk adayı pozisyon vermez. Ama Karagümrük'ü şöyle iyi analiz etmişler. Karagümrük sezon boyunca geriden pas yaparak çıkmaya çalışan bir takım. Önde baskı yaptılar. Biglia'da yokken bunu bir avantaja çevirmek istediler. Karagümrük de hiç demoralize olmadı. Top kaptırmış olmasına rağmen devam etti, devam etti. Herkes kendi oyunun üzerine gitti. Ama sen bunu avantaja çeviremedin. Biglia'sız olmasına rağmen büyük takım oyununu oynayan Karagümrük, deneyen Karagümrük, topa daha fazla hakim olan Karagümrük maçın sonunda Balkovec'le çok net fırsatları var. Kalecin olmasa mağlup olmuştu.
Mevlüt karşı karşıya kaçırdı.
Mevlüt bir tane de Balkovec'in plasesini çıkardı.
Balkovic kaçırdı onu.
Balkovec'in pozisyonu kaçırdı.
Mevlüt dedi spiker de yanlış
Yanlış söyledi.
Ha ha ha.
söyledi.
Sen Ali abi yanlış
Doğru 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 doğru.
Evet.
söyledi onu ama Balkovec'in pozisyonunda çok müthiş bir fırsat çıkardı. İlk yarıda Muhammed'in kafasını Viviano müthiş çıkardı. Maçın yıldızları bence iki takımın kalecisi. İkişer tane çok net kurtarışları var. Özellikle Viviano'nun Muhammed'in kafasında kurtardığı pozisyon ayağının dibine gelen maçın bence en önemli anı. Çünkü öne geçse Galatasaray belki maçın hikayesi değişecek. Ama şampiyonluğa oynayan ruh hali yok Galatasaray kadrosunda. Bu bir gerçek. Profesyoneller var. Gedson belki Galatasaray'daki iyi maçlarından bir tanesini oynamış olabilir. Ama şampiyonluğa oynayan takımın coşkusu, isteği, rakibi hırpalayışı falan yok Galatasaray'da.